Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Evet, Fenerbahçe kötü bir hafta geçiriyor ve bunun sancıları da yansıyacak gibi, devam edecek gibi duruyor önümüzde. Türk futbolu bir kaosa girdi ki yeni bir şey değil. Alıştığımız bir şey ve yine bizi yanıltmadı. Efsane geri mi dönüyor? İsmail Kartal'la devam edecek mi? Ve eleştiriler almış başını giderken bir tane transfer var ki Fenerbahçe, aslına bakarsanız iki transfer haberimiz de var ki transfersiz de olmuyor. Fenerbahçe onları bitirmekte kararlı. Evet, dilerseniz en baştan başlayalım arkadaşlar. Videomuz uzun sürebilir. Hani hep söylüyordum ya, ben farklı bir gazeteciyim, absürt bir gazeteciyim. Haberleri benden alın diye ve gördünüz ki haklıyım arkadaşlar. Çünkü gelişmeler var. Fenerbahçe başkanlığıyla ilgili gelişmeler var. Ama şunu belirteyim ki İsmail Hoca ile sezon sonuna kadar yoluna devam edecek. Akabinde bir değişiklik, daha doğrusu çok değişiklikler olacak. Bunlardan bahsedebiliriz. Ha, bu arada transfer demişken hani yönetim kurulunda değişimler olacaktır, şu bu olacaktır gibi düşünceler varken ki gerçekleşecek arkadaşlar. Tabii ki transferlerden vazgeçilecek ve farklı isimlere, farklı kadro yapısına dönülebilir. Biz de bu arada bu zaman zarfında birçok ismi size servis edebiliriz. Evet, etmişken de belki olacaktır, belki olmayacaktır. Belki gelecek olan başkan ki ismi şu andan itibaren belli oldu. Belki değişik bir tarz yöntemi ortaya koyacaktır. Kaymalar olabilir. Şimdiden özür diliyoruz ve devam edelim. Daha önceki videolarımda ilk benden duymuştunuz ve yine ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. Fenerbahçe'de değişim rüzgarları başlamışken efsane geri dönüyor diye bir bilgi aktarmıştım sizlere. Evet, sezon sonu Fenerbahçe'de bir değişim olacak yönetim kurulu bazında ve yeni başkan adayları da yavaş yavaş kollarını sıvamıştı ve hatta Saadettin Saran, Alikoç başkan olmadığı takdirde ben adayım demişti. Fakat bir grup Fenerbahçeli'nin, bir grup demişken arkadaşlar şöyle düşünün. Fenerbahçe çok büyük bir camia ve bunun dernekleri, tribün liderleri gibi gibi önde gelen isimler birkaç kişi, 25 kişiden oluşan önce bir ekiple beraber efsane başkan Aziz Yıldırım'ın kapısını çalmıştı. Daha sonrasında tekrar tekrar kapısını çalmaya başladılar ve süren bu görüşmelerin neticesinde başkanın ifadeleri, bu sezonki hedefimiz şampiyonluk ve şampiyonluk yolunda Fenerbahçe zarar görmesin ve benim ismimi şu anda lanse etmeyin. Sezon sonu gelsin çalsın, ondan sonra tekrar tekrar konuşuruz bunları diye. Fakat bu arada sıcak gelişmeler, sıcak görüşmeleri de sürdürüyorlar. Yani temaslar var. Efsane başkan geri dönüyor arkadaşlar. Net bir şekilde bunu söyleyeyim. Yani Aziz Yıldırım zaten durduk yere de ortaya çıkmaz. Evet, Fenerbahçe camiasının önde gelen isimleri Başkanı sıkıştırıyorlar. Şartı da var, benim karşıma bir aday çıkarmayacaksınız. Şayet beni istiyorsanız tek aday olarak gelirim diye. Yani dönüşünün sinyalini verdi. Aradan bir 10 yıl geçti. Herhangi bir şampiyonluk yok. Evet, kupalar var ama Fenerbahçe'yi tatmin etmiyor. Ve gelişen şartlar, Türk futbolunun içinde bulunduğu durumda Fenerbahçe'nin kendi haklarını savunacak güçte olmadığını gösterdiğinden dolayı böyle dişli bir başkanın olması gerekiyor ki dengeler yerine oturabilsin. Ve bu arada şu bilgiyi de vereyim. İsmail Kartal'a yönelik eleştiriler almış başını gidiyor. Ben sizlere Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını fakat kupayı alamayacağından bahsetmiştim. Çünkü Sarı Lacivertli ekibin mevcut kadrosundaki bu oynamalar oturmadığı takdirde devre arası yapmış o transferlerden bahsediyorum. Sıkıntı olabilir diye bu trafikte yorgun düşecektir. Alışma uyuşma dönemi kısa vadede atlatılmadığı takdirde en azından bir kupadan feragat edeceğini ifade etmiştim ki öyle oldu. Ankaragücü karşılaşması su kaldırdı arkadaşlar. Ankaragücü karşılaşmasında Galatasaray'a karşı Ankaragücü'nün ortaya koyduğu futbolla Fenerbahçe'ye karşı koyduğu futbol arasında dağlar kadar fark var. Şayet aynı futbolu Galatasaray karşısında da ortaya koymuş olsaydı bugün Fenerbahçe ligin lideriydi diyebilirsiniz. Evet, böyle bir durum var. Türk futbolunun böyle karanlık bir yüzü var ve bakın Yıldırım ne gibi ifadeler kullandı. Yani niye durduk yere ortaya çıktı? İşte durduk yere ortaya çıkmadı. Beklenilen bir şeydi ve sinyallerini verdi. Efsane başkan hemen olaya müdahim oldu ve Dursun Özbek'in açıklamalarına karşılık Galatasaray Başkanı'nın siz ortamı boş sandınız, Fenerbahçe'yi güçsüz sandınız, gelişi güzel konuşuyorsunuz ama bilin ki ben hala bıraktığım gibi ve öfke dolu bir şekilde o karanlık yüzlerinize karşı mücadele vereceğim. Yani el cümle bu şekilde ifadeler kullandı. Kullanmasının sebebi de ben buradayım, Fenerbahçe sahipsiz değildir, ezemezsiniz, ezdirmeyiz ve o karanlık yapının içine neşter vurmaya geliyorum mesajını verdi. Karşı taraftan herhangi bir cevap gelmedi. Çünkü adı bile yetti arkadaşlar. Böyle de söyleyebilirsiniz. Diğer taraftan TFF hani bu karanlık tablonun içinden Türk futbolunun çivisinin çıktığı ve aynı şekilde helvasını kavurduğu tabloyu rahatlatabilmek adına bir kişinin kellesini feda etti. O kişi de MHK Başkan Vekili Tolga Özkalfa istifa etti. Yerine tabii ki hemen bir isim atandı ama devamı gelecek mi? Şu şartlar altında gelmesi de gerekiyor. Ha, bir kelle aldı ama sistem değişmedi. Değişen ne olacak? Bunu da sorabilirsiniz. Bizler de soruyoruz ama Türk futbolunda alışkın olunan bu düzen maalesef değişmeyecek gibi duruyor önümüzde. Paçayı kurtarmak için yapılmış olan bir istifa olduğundan söz edebiliriz. Ve diğer taraftan Fenerbahçe'nin orta sahası Krunic çok eleştiriler almaya başladı. Yani Fenerbahçe'nin bir orta sahası olmadığını düşünen taraftarlar var. Özellikle Zayis ve Krunic orta sahasının Fenerbahçe'nin yok olduğunu ifade eden, bu düşünceye sahip olan Fenerbahçeliler var ki ben de katılıyorum.
Ve diğer taraftan eleştiriler de var. Niye Lincoln ve Crespo'yu gönderdiniz diye. Şimdi şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe'nin orta sahasında Fred olmayınca orta saha çöküyor. Ve haliyle yük savunmaya biniyor. Savunmada bir yere kadar dayanabiliyor. Ama etkin de ayakları var. Güçlü ayakları var. İşin doğrusu Fenerbahçe'nin ölüsü bile bu karşılaşmadan 3-0 mağlup ayrılmaması gerekiyordu. Bu kötü sonucu karşı tarafın fazla bilenmesi ve Fenerbahçe'nin de yorgun olmasına ve aynı şekilde teknik direktör İsmail Kartal'ın oyunu okuyamamasına bağlıyorum. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'de efsane başkan geri dönüyor diyebiliriz ve iki transfer haberimiz var demiştim. Onlardan da bahsederek videomu çivisi çıkmış olan Türk futbolundaki gelişmelerin akabinde acaba bu çiviyi sökebilecek olan futbolcular mı diye de sorabilirsiniz. Bu isimlerden biri Brezilyalı futbolcu Saldana, bildiğiniz bir santrafor, gol makinesi ve Partizan'ın golcüsü ve Sırp ekibini şampiyonluğa taşıyan bir isim. Şu anda Sırbistan'da forma giyiyor. Zaten biliyorsunuz, detaya girmeyeceğim. 20 maç 17 gol ve liginde gol kralı pozisyonunda bulunuyor. Dediğim gibi Partizan'ı taşıyor. Kızıl Yıldız onu takip ediyor. Zaten Sırbistan Ligi'ni iki takım domine ediyor. Biri Kızıl Yıldız, biri Partizan ve Partizan'ın golcü ismiyle söz kesmiş durumda. Hatta transferi sadece Sırbistan değil, Brezilya basında servis ediyor ve oyuncunun Fenerbahçe ile anlaştığını 6.750 bin avro karşılığında Partizan'la da sezon sonu için söz kestiğini ifade ettiler. Diğer taraftan Yusuf Yazıcı arkadaşlar. Aslında Yusuf Yazıcı transferi bir aylık kıymetli. Neden kıymetli? Çünkü 3 milyon avro maaş karşılığında anlaşmış olduğu yerli bir isim ama dediğim gibi Fenerbahçe'de belki vazgeçilecek olan transfer olabilir. Ama Saldana için aynı sözleri söyleyemem. Şimdi sezon sonunda Fenerbahçe şampiyon olacak. Bunu belirteyim. Hala ben bu doğrultudayım. Bu yolda ilerliyorum. Ve şampiyonluğu her şartlar altında kazandığı takdirde başkan değişiminde Saldana'dan değil Yusuf'tan vazgeçilebilir. Çünkü ona biçilen değerin fazla olduğunu düşünenler var. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'deki son gelişmeleri sizlere aktardığım bir video oldu ve beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.